Kuşadası Belediye Televizyonu'ndan hepinize merhaba, ben Gül Koyuncu. Kuşadası ve bölgemizde yaşanan tüm gelişmelerle haftanın ilk gününde bir haber saatinde daha karşınızdayım. Şimdi günün gelişmelerine geçiyorum. Cumhuriyet Halk Partisi Kuşadası İlçe Başkanlığı tarafından düzenlenen genişletilmiş örgüt toplantısı yoğun bir katılımla gerçekleştirildi. Belediye Başkanı Ömer Günel'in konuşması ve birlik çağrısı toplantıya damga vurdu. Cumhuriyet Halk Partisi Kuşadası İlçe Başkanlığı tarafından düzenlenen genişletilmiş örgüt toplantısı yoğun bir katılımla gerçekleştirildi. Toplantıya CHP Aydın İl Başkanı Hikmet Saatçi, CHP Kuşadası İlçe Başkanı Mehmet Gürbilek, Kuşadası Belediye Başkanı Ömer Günel, İlçe Yönetim Kurulu, Danışma Kurulu üyeleri, Belediye Başkan Yardımcıları, meclis üyeleri ve çok sayıda partili katıldı. Toplantıda CHP'li belediyelere yönelik operasyonlar, ülke gündemi ve genel merkez tarafından başlatılan kongre süreci ele alınırken, Belediye Başkanı Ömer Günel'in konuşması ve birlik çağrısı toplantıya damga vurdu. Kuşadası Belediye Başkanı Ömer Günel yaptığı konuşmada, Türkiye'nin zor bir dönemden geçtiğine dikkat çekerek CHP'lilerin omuz omuza vermesi gerektiğini vurguladı. Günel, 31 Mart 2024 seçimlerinin ardından gelinen noktayı şöyle değerlendirdi. Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye siyasal tarihinde 2024 yılında birinci parti olmuştur. Oy oranı %38'e ulaşmış, Türkiye nüfusunun %65'ine hizmet veren bir yerel iktidarı hep birlikte kurmuş bulunuyoruz. Yapılan son anketlerde CHP belediyeleri ortalama %58 memnuniyet oranına ulaşarak hem birinci parti olmayı sürdürmüş hem de sosyal demokrat belediyeciliğin en iyi örneklerini sunmuştur.
Türkiye Cumhuriyeti siyasal tarihinin 2024 yılında Cumhuriyet Halk Partisi birinci parti oldu. Oy oranı %38 ve bir sonraki slaytı verin. Türkiye nüfusunun %65'ine hizmet veren bir yerel iktidarı hep birlikte kurduk Türkiye'de. Ardından 1,5 yıl sonra yapılan anketlerde, bir geri gelin arkadaşlar, %58 ortalama memnuniyet. Kimi belediye başkanlarımızda bu memnuniyet oranı %70'leri geçti. Ortalama %58 memnuniyet oranıyla Cumhuriyet Halk Partisi belediyeleri hem birinci parti olmayı hem de Türkiye'nin hizmete odaklı sosyal demokrat belediyecilerin en iyi örneklerini gösterdiler.
Partililerden birlik çağrısıyla konuşmasını sürdüren Ömer Günel şu ifadeleri kullandı. Bugün partimize yüreğiyle bağlı olan partililerin saf tutma, beraber çalışma günüdür. Dün şahsi bekası için bana oy versin diye çalıştırdığı, maaşa bağladığı, ailesini delege yaptığı, altı okun ne anlama geldiğini bilmeyenlerin yönetici olduğu bir parti yönetimi yoktur. Bugün özlediğimiz muhalefeti gerçekleştiren Genel Başkanımız Özgür Özel ve yönetimi vardır. Verilen mücadeleyi gönülden yürütenlerin, Cumhuriyet'in ne anlama geldiğini bilenlerin, bu savaşın yalnızca bize karşı değil, Cumhuriyet'in bütün değerlerine karşı yapıldığını bilerek omuz omuza çalışacak, Genel Başkanımızın arkasında ve yanında saf tutacak partililerin günüdür.
Bu partiye yüreğiyle bağlı olan partililerin saf tutma, beraber çalışma ve örgüt organlarını doldurma zamanıdır. Dün kendi şahsi bekası için bana oy versin diye çalıştırdığı, maaşa bağladığı, maaşa bağladığının çocuğu, maaşa bağladığının anası, danası, kızını partide delege yazanların, partide yönetici yapanların, altı okun ne anlama geldiğini bilmeyenlerin örgütten sorumlu başkan yardımcısı olduğu dönemler değildir. Olmayacaktır. İlçe başkanım biraz önce söyledi. Boş zamanınızda partiye gelin. Hayır arkadaşlar, ben ona bir şey eklemek istiyorum. Özür dileyerek parti ilçe başkanından. O kibar, ben biraz daha kabayım. Zamanınızı boşaltın, partiye gelin arkadaşlar. Zamanınızı boşaltın, partiye gelin. Partiye gelmenizin sadece önemi yok. Bu mücadeleye katılanlar sadece partili olmayabilir. Partili olmayanlara da kucak açın. Partili olmayanları da bu mücadele için yüreklendirin. Evlerine gidin, dükkanlarına gidin. Saldırının kime, neye ve hangi amaçla yapıldığını lütfen anlatalım. Genel Başkan özlediğimiz genel başkandır arkadaşlar. Genel Başkanımız bugün canını dişine takmış, özlediğimiz muhalefeti yapmaktadır. Bugün Genel Başkan her gün büyüyen bir mücadele sürecini sistematik bir şekilde örgütlemektedir. İnsanüstü bir mücadele sergilemektedir. Bugün bize düşen görev, Cumhuriyet'in neferleri olarak, bu partinin kadim üyeleri olarak Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel'in arkasında partili partisiz demeden bu mücadeleyi örgütleyen bu liderin arkasında saf tutmaktır. Saf tutmaktır.
Başkan Günel, geçmişte dışarıda bırakılmış ya da küstürülmüş partililere de seslenerek onları yeniden parti çatısı altında toplanmaya davet etti. Bugün geçmişte dışarıda kalmış, küstürülmüş, bir şekilde kenara itilmiş ama gerçekten bu partinin varlığına ve ilkelerine yürekten inanan insanları aynı çatı altında toplama günüdür. İl ve ilçe örgütü başkanlarımdan partimin bir neferi olarak yeni delege yapısında bu konuya önemli eğilmelerini istiyorum dedi.
Bugün ama diyemezsiniz. Fakat diyemezsiniz. Amanız fakatınız yarına kalsın arkadaşlar. Bugün birbirimizin kusurunu arayarak, partimizin üst yöneticilerinde kusur arayarak, partiye gelmekten imtina edenler, bugün sokağa çıkmak için bahane arayanların günü değildir. Bugün Cumhuriyete karşı sistematik yürütülen bir saldırının önünde Cumhuriyet çocuğuyum diye sokakta bağıran Cumhuriyet Halk Partililerinin göğsünü germe zamanıdır.
Bu arada toplantıda ayrıca geçtiğimiz günlerde İYİ Parti'den istifa ederek CHP'ye katılan belediye meclis üyesi Hasan Göçmen ve eşi Esma Göçmen'e parti rozetleri de takıldı. Rozetleri CHP Aydın İl Başkanı Hikmet Saatçi ve Kuşadası Belediye Başkanı Ömer Günel birlikte takdim etti. Kuşadası Belediyesi sağlıklı ve doğal gıdaya erişimi artırmak amacıyla hayata geçirdiği Ada Bahçe projesiyle dikkat çekiyor. Kuşadası Belediyesi sağlıklı ve doğal gıdaya erişimi artırmak amacıyla hayata geçirdiği Ada Bahçe projesiyle dikkat çekiyor. Belediye tarafından kurulan üretim alanlarında tamamen doğal yöntemlerle yetiştirilen meyve ve sebzeler kent sakinlerinin sofralarına taptaze ulaşıyor.
Çoğunluğu ata tohumu olmak üzere doğal ve mevsiminde yetiştirilen meyve ve sebzeler Ada Bahçe'den toplanıp Ada Market'e sizlerin sofralarınıza gelmek için hazırlanıyor.
Büyük bölümü ata tohumları ile üretilen bu ürünlerde hiçbir sentetik zirai ilaç kullanılmıyor. Böylece hem doğaya zarar verilmeden üretim yapılırken hem de halk sağlığı gözetiliyor. Ada Bahçe ürünleri her gün Ada Market raflarında yerini alıyor. Tarladan sofraya doğrudan ulaşan bu sağlıklı ürünler uygun fiyatlarla satışa sunuluyor. Üstelik Adalı Kart sahiplerine yapılan her alışverişte %20 indirim uygulanarak ekonomik destek sağlanıyor. Kuşadası Belediyesi Ada Bahçe Projesi ile yalnızca doğal ürünlere erişimi kolaylaştırmakla kalmıyor, aynı zamanda yerel tarımı desteklemeyi ve doğal yaşam kültürünü yaygınlaştırmayı da hedefliyor.
Kuraklığın her geçen gün etkisini hissettirdiği Aydın'da barajlardaki su seviyesi endişelendirmeye başladı. Kuraklığın her geçen gün etkisini hissettirdiği Aydın'da barajlardaki su seviyesi endişelendirmeye başladı. Geçtiğimiz yıllarda Çine, Aydın, Koçarlı ve Söke Ovası'nı besleyen Adnan Menderes Barajı'nda su seviyesi baraj tarihinin en düşük seviyesine düştü. Baraj içerisinde suların çekilmesi nedeniyle adacıklar oluşurken yetkililer gerek kullanma gerekse tarımsal sulamalarda suyun tasarruflu kullanılmasını istedi.
Yani iklim değişikliğinin etkisiyle inanılmaz bir kuraklık yaşıyoruz bu yıl. Haziran ayı çok kurak geçti ve Temmuz ayı da meteoroloji sürekli şekilde uyarıyor. Zaten orman yangınları bu kuraklıktan dolayı insan kaynaklı olarak zaten meydana geliyor. Ama yaptığımız izlemelerde şu anda zaten Aydın Valiliği açıklama yapmıştı. Çiftçilere tek bir su verilebileceği, eğer yeterse barajlardaki su ikinci bir sulama suyu vereceğini söylemişti. Ama ne yazık ki barajlardaki su seviyesi yetersiz. Çiftçiler şu anda çok zor, müşkül durumda tabii bu susuzluktan dolayı. Fakat hatta biz yaptığımız izlemelerde çiftçilerin tahliye kanalındaki OSB'lerden ve fabrikalardan gelen atık suları bile kullandıklarını gördük köpürmüş vaziyette. Bunların kesinlikle aslında normalde tarımda kullanılmaması gereken su. Sudan ziyade bunların artık su demek bile anlamsız. Bir sıvı akıyor orada. Arıtmasız atıklar. İçinde her türlü kimyasalı, ağır metali ve benzeri bütün şeyi barındırıyor. O yüzden şu anda çiftçiler dediğim gibi çok zor durumda. Hatta biz bu Temmuz ayı içerisinde sulama bittikten sonra Büyük Menderes Nehri'nin içinde kesinlikle yürüyebileceğimizi tahmin ediyoruz. Çünkü Menderes'te kurumuş vaziyette birçok alanda sadece barajdan verilen sularla beslenmesine devam ediyor. Ama bu sular da çiftçilere gidiyor. Tabii burada sadece çiftçiler mağdur olmuyor. Aynı zamanda biyolojik çeşitlilik çok zor durumda. Çünkü birçok sucul canlı var ve bu sudan etkilenen birçok diğer memeli türler ve kuşlar var. Bunların hepsi bu kuraklıktan ve susuzluktan etkileniyor ne yazık ki.
Kuşadası'nda Caretta caretta cinsi iribaş deniz kaplumbağasının deniz kıyısına çok yakın bıraktığı 68 yumurta zarar görmemesi için Ekosistemi Koruma ve Doğa Sevenler Derneği tarafından güvenli bir alana taşındı. Kuşadası'nda Caretta caretta cinsi iribaş deniz kaplumbağasının deniz kıyısına çok yakın bıraktığı 68 yumurta zarar görmemesi için Ekosistemi Koruma ve Doğa Sevenler Derneği tarafından güvenli bir alana taşındı. Ekodost Başkanı Bahattin Sürücü, dalgaların yuvayı bozma ihtimaline karşı önlem aldık dedi.
Kuşadası'nın Davutlar Mahallesi'nde bulunan Sevgi Plajı'na dün akşam saatlerinde çıkan bir karetta karetta yuva yapıp yumurtalarını bıraktı. Bu sırada plajda oturanlar kaplumbağanın yuvasının üzerini örtüp denize ulaşmasını bekledikten sonra durumu Ekodost'a bildirdi. Sevgi Plajı'na gelen Ekodost Başkanı Bahattin Sürücü yaptığı incelemede kaplumbağanın yuvasını deniz kıyısına çok yakın bir yere yaptığını tespit etti. Bunun üzerine dikkatlice açılan yuvadaki 68 yumurta dalgalardan etkilenmemesi için yaklaşık 10 metre ilerideki daha güvenli bir alana taşındı. Kuşadası'nda şu ana kadar belirlenen 3 karetta karetta yuvasından yavruların yaklaşık 45-60 gün aralığında çıkıp denize ulaşmaları bekleniyor.
Aslında bizim Kuşadası ve tüm Aydın bölgesi sahilleri Türkiye'deki yuvalama alanlarının dışında kalıyor. Ama 2011 yılında ilk defa Kuşadası'na gelen bir karetta yuva yapıp yumurta bırakmıştı. Ve o günden beri de hemen hemen her yıl bir veya birkaç karetta gelmeye başladı. En fazla da geçen yıl geldi 8 tane. İşte bu yılda o kadar bekliyorduk. Şu anda 2 tane Pamucak'ta ve 3 tane Kuşadası sahillerinde şu yuva yapıp yumurta bırakmış vaziyette. Ama tabii bunu kumsala çıkan karettayı biri görüp mutlaka haber vermesi lazım. Çünkü çok uzun bir sahilimiz var Milli Park'a kadar 20 kilometre uzaklık uzunluğunda. O yüzden sahilde gece gezen ya da oturan vatandaşların ihbarları çok çok önemli. Hatta biz şu anda bu karettalardan daha fazla yuva olduğunu tahmin ediyoruz. Çünkü sabaha karşı gelen karettalar olabiliyor veyahut daha böyle bakir alanlar oluyor. Oradaki karettalarda pek vatandaşlar göremediğinden yuvasını bırakıp gidiyor. Bunlar ancak yavrular çıkış yaptığı zaman belli oluyor. İşte o yavruların çıkış yaptığı zaman büyük risk var şu açıdan. O yüzden bu yuvalama alanları çok önemli. Çünkü arkamız tamamen ikinci konutlarla çevrili ve inanılmaz bir ışık kirliliği var. Bu ışık yoğunluğundan dolayı kaplumbağalar denizi göremediği için tamamen ışığa doğru, yani evlere doğru gidiyorlar. Tabii küçük kaplumbağalar orada şey yaptığı zaman bir yere takılıyor ve kuruyarak ölüyor. Büyükler de geçen geldiğimiz bu kaplumbağayı da denizi göremedi, fark edemedi. İnanılmaz bir ışık yoğunluğu olduğundan şeye doğru gitmeye başladı. Evlere doğru gitmeye başladı. Daha sonra biz yönlendirerek onu tekrar şey yaptık. Bu karettanın da ayrı bir önemi var. Çünkü bu karetta gelip yuva yaptığı yer denize 2 metre 70 santim, çok yakın. Yani her an rüzgarla birlikte dalgaların bütün suyu komple yuvanın içinde olacağı için biz bunu taşıma yaptık. Yani yuvasındaki yumurtaları çıkardık. 68 yumurta olduğunu gördük. Bunlara düzenli bir şekilde ölçümlemelerini yaparken daha ileride olan bir zemine yine bir aynı ölçülerde bir yuva açtık ve yumurtaları düzenli bir şekilde yerleştirerek üstünü kapatıp koruma altına aldık.
Yediemin otoparklarında yıllardır bekleyen araçların satışı için süreç hızlandı. Yediemin otoparklarında yıllardır bekleyen araçların satışı için süreç hızlandı. 9. Yargı paketi çerçevesinde yapılan düzenleme ile trafikten men edilerek alıkonulan ve sahipleri tarafından 6 ay içinde teslim alınmayan araçların satış usulleri netleştirildi. Tebliğe göre trafikten men edilen araçların sahiplerine emniyet ve jandarma trafik birimleri tarafından bildirim yapılacak. Bildirim sonrası 6 ay içinde teslim alınmayan ya da aranmayan araçlar, İllerde Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği İl Müdürlükleri, ilçelerde ise Milli Emlak Müdürlükleri tarafından satışa çıkarılacak. Satışı yapılan araçlar için marka, model, tip, renk, motor ve şasi numarası gibi teknik bilgilerin yanı sıra alıcıya ait kimlik ve adres bilgilerini içeren satış belgesi düzenlenecek. Yaklaşık 30 milyon araç sahibini ilgilendiren bu uygulama hem otoparklardaki araç yoğunluğunu azaltacak hem de ekonomiye katkı sağlayacak. Öte yandan yasal düzenlemenin SGK borçlularının araçlarını kapsamadığı, bununla ilgili de yeni düzenlemenin yolda olduğu öğrenildi. Aydın merkezli 11 ilde gerçekleştirilen organize suç örgütüne yönelik gerçekleştirilen dolandırıcılık operasyonunda gözaltına alınan 35 şüpheliden 33'ü tutuklandı. Aydın merkezli 11 ilde gerçekleştirilen organize suç örgütüne yönelik dolandırıcılık operasyonunda gözaltına alınan 35 şüpheliden 33'ü tutuklandı. Aydın'da jandarma ekipleri organize suç örgütü üyesi şüphelilerin sosyal medya platformları üzerinden irtibata geçtikleri vatandaşları sahte borsa uygulamalarına yönlendirerek dolandırdıkları suç gelirlerini sözde yatırım, finans ve kripto danışmanlığı adı altında kurdukları paravan şirketler üzerinden akladıkları tespit edildi. Aydın merkezli düzenlenen operasyonlarda yakalanan şüphelilerin suç işlemek amacıyla örgüt kurmak, bilişim sistemlerini kullanarak nitelikli dolandırıcılık ve suçtan kaynaklanan mal varlığı değerlerini aklama suçlarından haklarında soruşturma başlatıldı. Operasyonlar sonucu çok sayıda belge, döküman ve dijital materyal ele geçirildi. Operasyonlar sonucunda gözaltına alınan 35 şüpheliden 33'ü tutuklanırken, biri adli kontrolle serbest bırakılırken bir şüphelinin ise işlemlerinin devam ettiği öğrenildi. Haberimizin sonunda limanımıza gelecek gemilere bir göz atalım. 22 Temmuz Salı günü Celestyal Discovery 06-13 saatleri arasında, Windstar 07-24 saatleri arasında, Norwegian Viva 05.30-12.30 saatleri arasında, Emerald Sakara 08-22.30 saatleri arasında limanımızda olacak.
Sırada para piyasaları ve hava durumu var. Dolar 40 lira 38 kuruşa çıkarak yeni bir zirveye ulaştı. Euro da 47 lira 14 kuruşa yükselirken altın fiyatı 4401 lira 37 kuruşa tırmandı. Piyasalarda hareketlilik artarken vatandaşlar gelişmeleri endişeyle takip ediyor. 22 Temmuz Salı günü Kuşadası'nda hava gündüz sıcak 36 derece, gece ise açık 26 derece olacak. Kuşadası Belediye Televizyonu'nda bir haber saatinde daha sizlerle birlikte olduk. Bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.